Evet, İzmir'de şu an bir yaz yağmuru mu, kış ya büyük bir sel felaketi yaşanıyor. Caddeler, sokaklar, her taraf. Aman koçum, bak alır gider seni.
Bu mu getireceksin?
Yani bilmiyorum.
Göbeği görüyor musun? Biz boşuna çalışmadık abi.
Gerçekten in bakayım biraz. Biraz daha aşağı inelim, evet.
Bak şura o kadar değil.
Evet, caddeler komple suyla kaplandı.
Şuraya görüyor musun? Gideyim mi oraya?
Gitme, ayağını ıslanır ama bak.
Ben şunu çıkarırım sonra bir. Dur.
Evet. Yazık, kumrular yağmurun altında.
Çektim.
Yapma. <laughs> Tabii yazın ortasında 45 derece sıcakta yağmuru görürse. <laughs> Ulan neyime?
Top top.
Evet, ikinci genç geliyor.
Ya, ya. Çok iyiydi. Çek çek.
Evet sayın seyirciler, İzmir'de yağan yağmur çocuklara eğlence oldu.
Atayım mı sen?
Atma, telefon var. İzmir'in Bayraklı ilçesinde yoğun yağış sonrasında hiç sevinmiyor bu çocuklar da pek çocuğa.
Ayağım bir şey
Çocuk muyum ya?
Yani.
Yok adam.
Ben ergenim.
Evet, ikinci dalga geliyor şimdi, gök gürültüsü.
Çok eğlenceli.
Oğlum.
Varsa.
Bak düşersin, yuvarlanırsınız, karışmam.
Hayır.
Bak bak, en iyi dalga bu. Ya senin altın bir şey oldu zannettim. Bak iyi izle, iyi izle.
Eyvah eyvah. Mustafa oğlan güzel mi?
Ben burada her yere giderim. Gelsene. Korktun mu?
Çocuklarla oynamıyorum.
<laughs> Ya. Belli olmaz.
He? Oo, en güzel sular, en güzel sular Arap.
Oğlum yalnız o...
Yağmur durdu lan.
Evet. İkinci dalga geliyor bak birazdan.
Nerede?
Hava bak yine tekrar kapıyor. Eyvah. <laughs> Mustafa oğlan şınav çekiyor oğlum suyun içinde. Hadi ya.
Dayanamadım artık. Adanalı abi. Adanalı abi.
Abi yağmur durdu da acayip sel var.
Yağmur durdu ama sel evet. Evet sayın seyirciler, yağmur durdu artık son
Ya abdest aldım lan ben.
sel.